Hayatınızda bazen tesadüf gibi görünen olaylar olur. Bir trafik kazasından son anda kurtulursunuz. Bir hastalık size uğramadan geri döner. Ya da içinizde tarif edemediğiniz bir huzur vardır. Peki hiç düşündünüz mü? Bunlar gerçekten tesadüf mü yoksa Allah'ın koruması altında olduğunuzun gizli işaretleri mi? Bu videoda Allah'ın sizi sevdiğini ve sizi özel bir şekilde koruduğunu gösteren yedi gizli işareti açıklıyoruz. Bu işaretlerden bazılarını yaşadığınızda belki farkında bile değildiniz. Ama şimdi her biri sizi hayrete düşürecek kadar derin ve anlamlı olacak. Kendinizi yalnız hissettiğiniz, dualarınızın kabul olmadığını düşündüğünüz o anlarda bile aslında Allah sizi gözetiyor olabilir. Hadi gelin, O'nun sizi ne kadar sevdiğini birlikte keşfedelim. Birinci işaret: tehlikeden son anda kurtulmak. Bir an düşün, bir trafik kazasına saniyelerle yaklaştığın ama mucizevi şekilde kurtulduğun anları hatırlıyor musun? Belki bir adım daha atsan çarpılacaktın. Belki birkaç saniye geç kalsan o merdivenden düşecektin. İşte bu tür anlar tesadüf değildir. Bu, görünmeyen bir elin seni koruduğunun işaretidir. Allah, kullarını bazen görünmez bir zırh gibi sarar. O anlarda neden kurtulduğunu anlayamazsın ama için derinden derine bunun sıradan bir olay olmadığını hisseder. Eğer hayatında böyle şans gibi görünen anlar çok sık yaşanıyorsa Allah seni özel bir şekilde koruyor olabilir. Bu koruma senin henüz farkında olmadığın büyük bir kader planının parçasıdır. İkinci işaret: zorlukların içinde açılan kolaylık kapıları. Hayatta bazı dönemler vardır ki üst üste gelen sıkıntılar insanı adeta nefessiz bırakır. Her yerden baskı hissedersin. Maddi zorluklar bir yandan, duygusal çöküntüler bir yandan ve tam artık dayanamayacak gibiyken hiç beklemediğin bir yerden ummadığın bir kapı açılır. Belki biri seni arar ve tek bir cümlesiyle kalbine ferahlık salar. Belki de önceden denediğin ve defalarca başarısız olduğun bir şey bir anda kolaylaşır. Bu tesadüf değil. Bu Allah'ın ben seninleyim mesajıdır. Kur'an'da Rabbimiz buyurur: Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Dikkat et, ayette güçlükten sonra değil, güçlükle beraber der. Yani zorluk geldiği an onunla birlikte bir kolaylık da gönderilir. Belki hemen göremezsin. Belki o kolaylık bir kişinin duasıdır. Belki bir sohbet sırasında duyduğun bir cümle ya da kalbini aydınlatan bir fikir. Ama o kolaylık oradadır. Seninle beraberdir. Allah hiçbir kulunu başıboş bırakmaz. Hele ki ona yönelen, ona güvenen bir kulunu asla terk etmez. Bazen biri hastalanır ve bu hastalık vesilesiyle yıllardır uzak kaldığı ailesiyle yeniden bağ kurar.
Bazen bir işten kovulmak sana çok daha huzurlu bir kapıyı açar. Bu anlar bize gösterir ki her şeyin ardında görünmeyen bir el vardır. İşte bu el Allah'ın rahmet elidir. Ve bu el senin üzerinde olduğunda yaşadığın sıkıntılar aslında seni daha iyiye, daha güzele götürmek için sana dokunan birer rehberdir. Zorlukların içinde gizlenen kolaylıklar Allah'ın seni unutmadığının, halini gördüğünün, dualarını işittiğinin en güçlü işaretlerinden biridir. Eğer tam düşecekken biri seni tutuyorsa bu insan değil, Allah'ın lütfudur. Eğer umutsuzluktan ağlarken içinden bir huzur dalgası geçiyorsa bu psikoloji değil, Allah'ın merhametidir. Ve eğer bir türlü geçmeyen o karanlık tünelin sonunda bir ışık beliriyorsa bil ki o ışık Allah'ın sana uzattığı nurdur. Unutma, bazen Allah seni bir kapıya kadar getirir ama kapıyı senin açmanı ister. O yüzden sıkıntılarının içinde gizlenmiş olan o küçük, ince kolaylıkları fark etmeye çalış. Çünkü onlar Allah'ın seni hala sevdiğinin, seni koruduğunun ve senden vazgeçmediğinin sessiz ama güçlü işaretleridir. Üçüncü işaret. Dua ettikten sonra gelişen olaylar. Hayatında hiç şöyle bir an yaşadın mı? Kalbinden kopan bir duayı sessizce, kimsenin duymadığı bir anda Allah'a fısıldadın. Belki gözyaşlarınla, belki yüreğindeki acıyla. O an etraf sessizdi ama senin iç dünyan fırtınalarla doluydu. Ve sonra bir şeyler değişmeye başladı. Hiç ummadığın biri aradı seni, yıllardır haber almadığın biri bir şey teklif etti. Bir yere adım attın, oradan bambaşka bir kapı açıldı. O an düşündün. Ben sadece dua etmiştim ama bu olanlar bu kadar tesadüf olamaz. İşte tam da burada başlıyor Allah'ın sana olan koruması. Çünkü Allah yapılan hiçbir duayı cevapsız bırakmaz. Senin gözlerinle göremediğin ama ruhunun derinliklerinde hissettiğin bir cevap vardır her duanın arkasında. Bazen hemen gelir bu cevap ama bazen hayatını altüst eden bir fırtınanın arkasına gizlenir. Çünkü Allah seni önce değiştirir, sonra duanı gerçekleştirir. Sen bir dilekte bulunursun ama Allah senin için çok daha hayırlısını planlar. Ve en etkileyici olan da şudur. Duanı ettikten sonra gelişen olaylar bazen seni bambaşka bir hayata taşır. Sana zarar verecek insanları uzaklaştırır, kalbini kıracak gelişmeleri engeller. Hatta senin yerini bile değiştirebilir. O duayı ettiğin andan itibaren ilahi bir yönlendirme başlar. Belki farkında bile olmadan bir sabah uyandığında başka biri gibi hissedersin. Çünkü Allah duana cevap verirken sadece çevreni değil seni de dönüştürür.
Kimi zaman sen dua ederken hiç tanımadığın biri de senin için dua eder. Belki bir annenin evladına ettiği dua seninle kesişir. Belki bir mazlumun içli yakarışı senin hayatına ışık olur. Bu görünmeyen dua zincirleri Allah'ın senin etrafına ördüğü görünmez koruma ağının bir parçasıdır. Her şey planlı, her şey kusursuzdur ve sen bir gün geriye dönüp baktığında yaşadığın hiçbir şeyin rastgele olmadığını anlarsın. Eğer bugünlerde dua ettikten sonra hayatında anlam veremediğin değişiklikler oluyorsa, bazı insanlar aniden çıkıp hayatından gidiyorsa ya da yepyeni yollar sana açılıyorsa, dur ve düşün. Belki de ettiğin dua kabul oldu. Belki de Allah seni koruma altına aldı. Belki de o dua senin kaderini Allah'ın merhamet eliyle yeniden yazmaya başladı. Unutma, dua sadece dilde değil, kaderde de bir iz bırakır. Ve bu iz seni doğrudan Allah'ın rahmetine götür. Dördüncü işaret. Günaha engel olan ani duraksamalar. Hayatında hiç şöyle bir an oldu mu? İçinden bir şey yapmaya niyetleniyorsun, belki yanlış, belki seni derinden yaralayacak bir şey. Tam o anda, tam o kritik anda, beklenmedik bir şekilde bir telefon çalıyor, biri aniden kapıyı çalıyor ya da içinden gelen sessiz bir ses seni durduruyor. O an neden şimdi diye sorarsın kendine. Oysa o anda Allah'ın senin için gönderdiği görünmez bir koruma devreye girmiştir. Bazen insan göz göre göre hata yapmaya niyetlidir. Ama Allah tam o anda seni engeller. O engel basit bir tesadüf gibi görünse de içinde kocaman bir hikmet saklıdır. Çünkü bazen bir günah sadece bir anlık bir hata gibi başlar. Ama ardında hayatını kökten değiştirecek, seni mutsuzluğa ve pişmanlığa sürükleyecek büyük bir zincirin ilk halkasıdır. O an Allah seni sevdiği için o zincirin kırılmasını sağlar. Unutma, hayatındaki küçük aksaklıklar, ani kesintiler, beklenmedik duraklamalar, hepsi aslında Allah'ın sana uzattığı birer kalkan, birer koruma ağıdır. Bu engellemeler seni kaybedeceğin, zarar göreceğin durumlardan kurtarır. Belki o an sinirle, kızgınlıkla ya da çaresizlikle yapacağın bir hareket senin için büyük bir yük olacaktı. Ama Allah o ani duraksamayla sana nefes aldırır, bir adım geri çektirir. Bazen de bu duraksamalar öyle ince, öyle sessizdir ki farkına bile varmazsın. İçinde bir his, bir tedirginlik olur.
Acaba yapmalı mıyım diye tereddüt edersin. İşte o tereddüt Allah'ın kalbine fısıldadığı sevgi dolu uyarıdır. Seni günahın karanlığından koruyan bir işarettir. Belki de o anda atacağın adım hayatının akışını değiştirecek kötü bir sona sürükleyecekti seni. Ama Allah seni o yoldan saptırır. Bu yüzden o ani duraksamaları, küçük engelleri, beklenmedik kesintileri asla hafife alma. Onlar Allah'ın sana olan sevgisinin ve korumasının somut işaretleridir. Onları görmezden gelirsen belki de çok sonra pişman olacağın yolları yürümeye devam edersin. Ama o engeller seni ayakta tutan, kalbini temiz tutan, seni Allah'ın rahmetine daha da yakınlaştıran duraklama anlarıdır. Şimdi dur ve düşün. Son günah işlemeye niyetlendiğin anlarda seni durduran o görünmez el kim olabilir? Kim hayatının en zor anlarında seni yanlıştan döndürebilir? İşte o Allah'tır. Ve sen onun bu koruyucu müdahalesini her fark ettiğinde daha çok şükretmeli ve kalbini ona açmalısın. Beşinci işaret. Beklenmedik yardımlar. Tam da ihtiyacın olduğunda biri kapını çalar, biri sana el uzatır, biri borcunu öder ya da sadece bir tebessümle seni ayağa kaldırır. Bu yardımlar bazen maddidir, bazen manevidir. Fakat ortak noktaları şudur. Sen istemeden gelirler. İşte bu Allah'ın El-Mucib yani dualara icabet eden isminin bir tecellisidir. Sen belki dua bile etmemişsindir ama Allah senin ihtiyacını senden önce bilmiştir. Böyle anlar Allah'ın seni ne kadar gözettiğinin, gözden kaçırmadığının ve seni yalnız bırakmadığının en güzel delillerindendir. Bu yardımların zamanlaması o kadar kusursuz olur ki, bu yardım bana değil, ruhuma geldi dersin. Altıncı işaret. Huzurun sebepsiz artması. Hayat bazen tam bir karmaşa, fırtına ve belirsizlik içinde geçer. Dış dünyanda ne kadar sorun, sıkıntı, stres varsa, iç dünyanda genellikle o kadar huzursuz olur. Ama bazen öyle anlar yaşarsın ki, tam o karmaşanın ortasında, anlam veremediğin bir anda içini tarifsiz bir huzur kaplar. Sanki tüm dünya gürültüsünü yitirmiş, her şey durmuş, sadece senin kalbin sakinleşmiş gibi. Dışarıda fırtınalar koparken, senin içinde adeta bir sessizlik ve dinginlik hakim olur. İşte bu, Allah'ın kalbine huzur indirdiği, kalbine sekinet verdiği andır. Sekinet öyle sıradan bir huzur değildir. O, Allah'ın kuluna olan sevgisinin, yakınlığının ve korumasının en derin ve en özel tecellisidir.
Bu huzur ne maddi şeylerle satın alınabilir ne de kelimelerle tam anlatılabilir. İçinde taşıdığı güven, sükunet ve rahatlama öyle büyüktür ki kalbindeki fırtınaları dindirir, korkularını yatıştırır, seni dünyadaki tüm karmaşaya rağmen ayakta tutar. Huzur seni hem korur hem de güçlendirir. Eğer böyle anlar yaşıyorsan bil ki Allah seni yalnız bırakmıyor. O anlarda O sadece dışarıdaki tehlikelerden değil, kalbindeki karmaşadan da seni koruyor. Seninle adeta bir konuşma halinde seni teskin ediyor, kalbine fısıldıyor. Ben buradayım, seni seviyorum, seninleyim. Bu fısıltı çok ince, çok nazik ama etkisi çok büyüktür. O sessizliğin içinde kalbinin en derin köşesine ulaşır ve orada seni yeniler, güçlendirir. Belki sen bu huzuru ilk başta fark etmiyorsun ya da önemsiz sayıyorsun. Ama bu huzurun anlamı büyüktür. Çünkü hayatın koşuşturmasında bazen küçük bir mola bile paha biçilemez. Ve işte o mola Allah'ın sana verdiği bir armağandır. O, kalbini sarmalar, seni sarsan korkuları uzaklaştırır, seni yeniden yaşama bağlar. Şimdi kendine bir anlık dur ve düşün. En son ne zaman böyle derin bir huzur hissettin? O an geldiğinde neler değişti sende? O huzur, belki de Allah'ın seni ne kadar yakından koruduğunun, sana ne kadar yakın olduğunun en açık kanıtıdır. Onu küçümseme, ona sarıl ve kalbinde taşı. Çünkü o huzur, Allah'ın sana verdiği görünmez bir kalkan, seni saran güçlü bir sevgi ağıdır. Yedinci, hep doğru zamanda doğru yerde olmak. Hayatımız boyunca başımıza gelen olayların çoğunu rastlantı olarak görürüz. Ama bazen öyle anlar vardır ki, dönüp geriye baktığında eğer o anda orada olmasaydım her şey çok farklı olurdu dersin. Belki o anda başka bir yolda olmalıydın, başka bir karar vermeliydin ama bir şekilde tam o an, tam o yerde bulunursun. İlk bakışta sıradan bir karşılaşma gibi görünür ama derinlerde çok daha büyük bir anlam yatar. Çünkü hayatındaki bu doğru zamanda, doğru yerde olma anları aslında ilahi bir planın çok özel ve net işaretleridir. Düşünsene, bir gün hiç tanımadığın bir sokaktan geçerken hiç beklemediğin bir anda karşına çıkan biriyle tanışırsın ve bu kişi hayatının seyrini değiştirir. Ya da bir otobüsü kaçırırsın ve aslında kaçırdığın o otobüs seni çok daha kötü bir durumdan kurtarır. Bunlar sadece şans değil, Allah'ın seni koruma şeklidir. O, seni görünmez bir el gibi adım adım yönlendirir, en doğru anda en doğru yerde olmanı sağlar. Bu olayların ardındaki düzen o kadar ince, o kadar kusursuzdur ki, tesadüften çok daha fazlası olduğunu anlamamak mümkün değil. Belki sen bu doğru zamanda, doğru yerde olma Anlarının farkında değilsin, hatta bunları sıradan olaylar gibi görüyor olabilirsin. Ama Allah her daim senin yanında, seni her an gözlüyor ve sana en uygun yolu gösteriyor. Sen ne zaman şüpheye düşsen, bir şeyler ters gitse bile, O seni korur ve seni asla yalnız bırakmaz. Bu anlar bir nevi Allah'ın sana gönderdiği küçük mucizelerdir. Seni zorluklardan koruyan, hayatını kolaylaştıran ve yolunu aydınlatan işaretlerdir. Eğer hayatında sık sık böyle anlar yaşanıyorsa, tam da ihtiyacın olduğunda bir kapı açılıyorsa, tam zamanında bir yardım eli uzanıyorsa, şunu bil ki yalnız değilsin. Bu, Allah'ın seni koruduğunun, seninle ilgilendiğinin en somut göstergesidir. Onun kudreti, senin hayatının her anında seninle birlikte hareket ediyor. Bu yüzden her ne olursa olsun bu anları küçümseme, onları fark et ve şükret. Çünkü o anlar hayat yolculuğunda sana rehberlik eden en güçlü işaretlerdir. Hayat bazen zorluklarla dolu olsa da bil ki görünmeyen bir el seni koruyor, her an yanında. Bu koruma Allah'ın sınırsız merhametinin ve sevgisinin en büyük delilidir. Bazen farkında olmasan da attığın her adımda O seni gözetir, sana yol gösterir, seni kötülüklerden saklar. İşte bu yüzden ne zaman kendini yalnız ve çaresiz hissetsen, derin bir nefes al ve hatırla. Sen Allah'ın koruması altındasın. Onun rahmeti seninle, onun sevgisi kalbinde. Gözlerinle göremediğin mucizelerle çevrilisin. Bu bilinçle yaşa, şükret ve her zaman umutla ileriye bak. Çünkü senin hikayen Allah'ın korumasıyla yazılan en güzel hikayedir.